İnsanlığın öle öle kanını akıta akıta, tamam, işte bir devrin battığı, yeni bir devrin başladığı yerdir. Tamam. Havada milyonlarca merminin uçuştuğu yerdir. Tamam. Kilometre metrekareye 3000 merminin düştüğü yerdir. Bir insan vücuduna 1000 merminin girdiği yer, bir kafatasına 81, bir omuriliğe 18 tane kurşunun girdiği yerdir. Katrilyonda bir olasılık havada iki merminin çarpıştığı yerdir. Hala toprağı şöyle bir kazalayıverdiğinizde hala patlamamış mayının, merminin olduğu yerdir. 250 bin küsür şehidi verdiğimiz, karşı taraftan da 250 binden fazla adamı öldürdüğümüz yerdir. Günlerce kanın aktığı, günlerce kanın aktığı, hala otun bitmediği yerdir. İki cephe arasındaki mesafenin 2-3 metreye kadar düştüğü yerdir. Kahraman Türk askeri buradan atış ederken karşı tarafta İngilizlerin, Anzakların, ıvırın zıvırın 2 metre